Taçek neyse ki iki böbreğim var demiş. Massive Ogre, WoW için değil de internet kafede arkadaşlarla P S oynamak için okula yürürdüm ben lisede. <laughs> Ay kıyamam. Okulla ev arası umarım uzak değildir yani. Amca ya. yüz yirmi oldu. O dungeon senin, bu dungeon benim. Hiç bir üstüne kıyafet almadık. Kolyesi yedi level falan yani.
I'm out of range. I don't have a target.
Tarafta. Yol yordam da bilmiyor. Normalde kontratlarla olduğum Rajani rep için World Quest dönüyordum. Senden görünce gaza geldim. Replere giriştim B C için. Bugün iki Exalted aldım. Farkında olmadan Beloved aldım. Aha ne kadar güzel. Benim Beloved almama daha beş rep var. Ama yani bu şey bitmeden almak istiyorum ben de. Beloved'ı. Burning Crusade bitmeden. Eski hesabımda Beloved'ım vardı benim ya. Düşün, daha Mist of Pandaria zamanında Beloved'ım vardı yani. Ne B F A ne Legion, hiçbir rap'im yoktu. Ben WoW'a başlayalı üç ay oldu, sigarayı bıraktım. Bak ne kadar güzel, tertemiz. Pahalı olması bence çok iyi. Ben isterim ki daha da pahalı olsun. Bu toksik veletlerden bir nebze daha kurtulmuş oluruz demiş Buğra. Yani şimdi genelde toksik veletler, yani benim bu benim kendi tecrübem açıkçası. Ee, ekseriyeti zaten kendi parasıyla bir şeyler yapan değil. Hani annesinin babasının parasıyla, kredi kartıyla <laughs> toksikleşmeye devam eden. Dolayısıyla daha da pahalı olması ona bir çözüm olmayacağı gibi efendi olup da parası çıkışmayan adamı daha çok oyundan dışına itecektir diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Yani o yüzden pahalı olmasını daha çok istemek daha fazla zarar verebilir. Anzu kırk yedinci deneme Rise of the Ravenlord'un düşmesini bekliyoruz. Açıyorum.
İşte. <laughs> Amcaya nasip oldu. <laughs> Wow. Reigns of the Ravenlord aldık. İki günde iki günde iki mount. kırk sekizinci denemede düşürdük değil mi? Tam yüzde elli olacağı zaman düşürdük arkadaşlar. Bakın yarı yarıya oluyormuş. Arkadaşlar tebrik eden arkadaşlara çok teşekkür ederim. Daha güzel mountlar sizin olsun. Çok sağ olun. Hadi çıkıp buna da bir binelim bakalım nasıl bir mountmuş. iki yüz yetmiş dördüncü mountumuz oldu bu arada mount koleksiyonumuzun. Vay be amca. Sana da mount gelir miydi ya? <laughs> Hadi binelim. Aa, bir de bunun şeyi achievement'ı varmış. Tekols'tan alma. Hmm. Ya. Arkadaşlar tabii kanadı olduğuna bakmayın. Uçamıyor bu. <laughs> Yer mount'u. <laughs> Ama renkleri çok güzel. Ben çok seviyorum bunu. Vay be. Su almaya gittim düşürdün demiş Lightning Fera. Lightning sen dün şeyi de görmedin değil mi? Wow.